Onur Koleji'nden herkese merhaba. Bugün sizler için Çocuk ve Doğa masalını okuyacağım. Günlerden bir gün bir çocuk bahçede oyun oynuyormuş. Rengarenk kelebeklerin, güllerin, çiçeklerin arasında koşuyor, zıplıyormuş. Mutluluğuna diyecek yokmuş. Bir ara bahçede zıplayan bir kurbağa görmüş. Kurbağanın peşinden koşmuş ama yakalayamadan kurbağa göle atlamış. Sonra bahçede bir ineğin otladığını görmüş. İneğin otları nasıl çiğnediğini izlerken bir sinek gelmiş ve ineğin üzerinde vızıldamış. İnek sineği kaçırmak için kuyruğunu sallamış. Çocuk ellerini çırpıp bu duruma çok gülmüş. Doğa ile ilk kez tanışan çocuk, her şey ne kadar da güzel ve eğlenceli demiş. Birden karşısında bir sincap görüp peşinden koşmuş ve bir gül bahçesine gelmiş. Güllerden koparmaya çalışmış ama parmağına diken batmış. Canı çok acımış, ağlamaya başlamış ve evine koşmuş. Çocuğunu ağlarken gören annesi, "Ne oldu yavrum, neden ağlıyorsun?" diye sormuş. Çocuk, "Gül koparmaya çalışırken dikeni parmağıma battı ve şimdi çok acıyor" demiş. Annesi, "Bu senin hatan. Gülü koparmaya çalışmamalıydın. Gül dalında güzeldir. Koparıldığında değil. Ayrıca doğanın güzelliğine asla zarar verilmemeli. Doğal süreçlere müdahale etmemeliyiz. Aksine doğayı korumalıyız" demiş. Çocuk, "Söylediklerini daima yapacağım anneciğim" demiş. Annesi, "Söyle bakalım ne öğrendin bugün?" demiş. "Bitki ya da hayvan, bütün canlıları korumalıyız. Onlara asla zarar vermemeliyiz" demiş. Hikayemiz burada bitti. İyi uykular çocuklar.